Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizle birlikte gördüğünüz gibi militer yatıyoruz. Yanımda Deli Bal ve Happy kardeşim var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi hemen militer yatıyoruz. Herkesten önce bu arada, yani Naruto farkı diyelim. Şuradan hemen abi silah buldum. Tamam. Tamam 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 tamam. Şimdi hemen onlar bir insin. Vurdum, baydım birine. Oradan birini de baydım. Hemen arkadaşlar oynayacağız buraya.
Çok iyisin.
Botçuk var orada.
Botu vurabilirsin.
Tamam, iki tane bot aldık. Mis gibi ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Dışarıda biri var. Ya botçuklar. Kilimi çalıyor lan. Onu da vurdum artık. Önümde biri. Hemen hemen devam edelim.
Üst kata oynayacaksan oynayayım.
Yo, ben çatıdayım, bir saniye. Bu, bu evde biri var mı?
Var var üst katta.
Ya birader. Tam S P'si var. Abi vurun. Vurun, mermim bitti. Tamam, çok iyisin. Beni bir alırım. Bana bir dokunun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Hemen hızlıca burayı bir temizleyelim. E, çok iyisin sen Happy. Sen fena iyisin. M dört mü vardı orada?
Botu değil.
Tam bitirsen. Hani hanimiş hanimiş benim M dördüm.
Oo, bu nasıl set lan?
Kutuda.
Neyse te.
Gel gel gel.
Bu ne lan harbiden?
Hi- Hippie seti ya lan.
Atsana bir bana. Oğlum hippie seti diye bir set mi gel? Oha çok güzel lan. Allah çarpsın ilk kez görüyorum bu seti.
Hep bir setime.
Hippie. Sen bana şu Spider-Man bir atsana.
Enayi mi?
Acaba yeni
Oğlum çok güzel. Bu arada galiba arkadaşlar daha gelmedi bu. İleride gelir bir. Atsana bana Spider-Man'i. Var var da adam var, ben oynuyorum şu an. Delibal daha önce bu set gelmedi değil mi?
gelmedi, ben hiç görmedim, hiç karşılaşmadım.
Ben de hiç görmedim.
Kardeşim her an her yerde çıkabilirler.
Aa önümde. Ne yapıyorsun? Tam bir tane bir baydım. Tam vuracağım.
Şurada hemen. Şuradaki...
Tamam. O hepinin kiliydi. Hemen arkadaşlar burayı da temizledik. Büyük ihtimalle burada adam kalmadı. Çünkü hem burayı hem orayı temizlemiştik. İşaret şeyinden hemen bir A V M çekelim. Ya işte aynen işaret şeyi de geldi. Bu arada arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
De.
Oğlum bunlar nasıl setler lan? Baksana.
Gelsene bir yanıma. Lan drop salsana.
Biraz attım şeyleri al.
Oğlum destansı lan, destansı, siz ne diyorsunuz?
Oğlum vardı vardı, biliyorum hangisi olduğunu. Gel bir. Oğlum bu vardı lan işte klasikte.
Harbi mi?
Evet, ismi ne?
Destansı lan.
Örümcek seti. Bu arada gerçek örümcek benim chat. Hemen arkadaşlar burayı temizledik. Arabayı alıp yolumuza devam ki.
Two seconds later.
Oğlum bu kıyafet harbici çok güzelmiş ha.
Evet cidden çok güzel.
Allah çarpsın aşırı güzel böyle.
Kolları falan renkli.
Böyle şey arkadaşlar incecik mis gibi oluyor.
Dur sağ.
Oğlum tukla oynasana, niye bu oyunu oynuyorsun lan? Salsan sen bana bir aracı.
Aynen.
Sen buggy beni sal.
Drop var. Drop'a gelmezler mi?
Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi şu e, militer base'den çıktık. Devam ediyoruz. Etrafa bakıyoruz. Adam bulamıyoruz. Ama bulacağız.
Sonra birden aklımıza geldi. Tokyo'ya gitmek.
Dur dur. Burada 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 burada.
Lan gidelim.
Lan. Allah.
Kafayı yemiş bu kafayı. Arkadaşlar burada otuz iki kişi kaldı. Kardeşim bu adamlar nereye kaybol?
Arkada bot var, arkada bot var.
Bot mu? Oğlum uçarım lan bota.
Oy, ise vurdum ha.
Bot da vurduk arkadaşlar hemen.
Bot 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 bot.
Nerede ya? Nerede nerede işaret?
Yapma hep yapma, tek yiyecek yapma.
Tamam. Gel.
sekiz x'in var mı A V M için?
Var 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 var. Ben sadece şu an adam istiyorum adam. Böyle dört kişinin üstüme
Üf,
Dön dön
gelmesi.
nesin?
dön, soluna bak.
Dur dur.
Aa, takı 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 takı.
Toki arkadaşlar iki tane buggy var. Doludur büyük ihtimalle yani Toki.
Bak hareketi kes, hareketi kes.
Dolu değil mi? Oğlum bu nasıl imkanlı olabilir lan? Lan oğlum depresyona gireceğim, adam yok.
Yeter! Yeter! Gel gel Pochinki'den girelim gel.
Bence Pochinki yoktur arkadaşlar çünkü alan değil burası ve bin üç yüz metre herkes gitmiştir.
Kardeşim. Aha! Araba araba.
Ne oldu? Hani hani hani? Aa gördüm sağda.
Gidiyor gidiyor, sağda git, sağda git.
Önlerini keseceğim. Aa motor, Allah bela. Ya salak yanımda olmasan arkaya geçip A V M deneyecektim.
Oy!
Oy! Ne diyorsun?
Aa, Red Zone'a mı düştü?
Red Zone'a. Oha arkadaşlar da Red Zone'a
Bura bura
Arkadaşları Red Zone'a düştü.
düştü.
arkadaşları.
Nasılım ama?
Arkada hepsi Red Zone'a düştü.
Ya bence önde de.
Aynen aynen.
Aa baba baba sağa git sağa sağa.
Bura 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 bura.
Ulan aga be arkadaşlar Red Zone'a düştü arkadaşlar. Ulan aga bak adam tek dolu yani adamların şeyle kaderlerinde ölüm varmış bu arada.
Aga abi.
Oy!
Burada da ölse ölüyormuş. E, oraya gitti, orada da öldü. Gel arkadaşlar gelin, alandayız gelin. Oğlum adamlar nerede ölüyor ya? Bu, bu elemanlar nerede çatışıyor?
Kardeşim şurada bir yerde.
Ha orada bir buggy gördüm.
Oluyor oluyor. Aha.
Aha.
Ha bak ateş.
Gelin lan buraya.
Bak şurada şurada.
Gördüm gördüm. Sol var ha. Dur yakın var dur. Bekleyin. Bekle bekle. Al işte al işte. Ben de düştüm ha. Bitirme bitirme lütfen. Tamam gel bana.
Alo.
Dur. Aşağı düş eleman. Ya. Hayır bitirme. Oğlum bitirme lan. Bitir bitir tut tut.
Nasıl tutayım?
Ya abi.
Kaldıracağım bekle.
Abi bunlar ne ya? Neyse arkadaşlar biz bir maç daha atalım. Problem. Ay livik atalım. Livik Livik'i bu arada arkadaşlar hiç video çekmedim. Bir buradan bir tane de livik var. Hemen onu da çekelim. Bunu neden koyacağım? E, çünkü o kıyafet falan yemin ediyorum hayatımda ilk kez gördüm. Çok değişik kıyafetmiş. Bakayım bir premium'a falan gelmiş mi? Gelmediyse yoksa farklı yerde olması imkansız. Premium şeyde de yok. Aşırı güzel kıyafet. Neyse arkadaşlar bir de biz livik atalım. Let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi akıbet atladık. Yeni livik. Hemen burayı hızlı temizleyelim. Bu arada burayı bir kere oynadım. Çok değişik. Şimdi gö gö konuşamadım bak yine. Lan bak direkt bak bak bir tane kalkan veriyor. Çok değişik arkadaşlar. M on altı alalım. Buna elemanlar daha yeni atlıyor. Bak bak. Bak bak. Bak bak arkadaşlar aimbot gibi aimbot gibi izleyin. Hem canlar çok fazla. Hmm, gel.
Barış var mı lan sahi burada?
Tamam vurdum. Gel kaçma gel.
Eleman hala kaçıyor.
Ay.
Oo bak.
Arkadaşlar galiba burada herkesin canı yüz elli. Arkadaşlar yani burada biraz değişik böyle aimbot gibi, e, aimbot gibi demeyeyim de harbiden yok lan, aimbot gibi oğlum. Arkadaşlar şey şimdi göreceksiniz zaten, birilerini bir bulalım. Hemen alana doğru doğru ne lan? Doğru koşalım. Göreceksiniz zaten ne kadar leş bir aim oldu. Böyle abi aimbot gibi direkt şey oluyor. E, bağlıyor oyunculara. Hemen hemen gidelim. Bu arada kalkanlar da çok değişik, şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük. Nerede?
İşaretinde.
Geliyorum geliyorum. Nerede oğlum? Koşuyorum koşuyorum göremiyorum.
Güzel kardeşim şurada kalkan arkası.
Botlar.
Tamam tamam bak. Arkadaş izleyin. Aimbot değilmiş dur.
Canı çok az.
Oğlum oyuncu mu lan bunlar?
Canı çok az.
Takma lan.
Şöyle çok az onun.
Aynen.
Beni baygın baygın.
O zaman
Şunu gel vursana.
Sen bana üç x atsana.
buradan oraya bir bomba gel kardeşim gel.
Ya dur dur, bende bende gördüm. Diğeri de oraya gidiyor. Gel oğlum bekle. Hayır öl ama. Canı çok az onun. Bir tane gider. Aa arkada biri var. Evde biri var bu arada.
Şurada.
Biri kalkandan geçti evde.
Gördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani sprey atılmıyor bile.
Ya şu elemanı vuracağım ya. Yaşama hakkı yok şunun. Heh.
Abi ölmüyor. Baydım bunu.
Lan şey. Çok iyisin.
Bitti mi bunlar? Oh be.
Yeah boy.
Onlar çok yordu bu arada arkadaşlar.
Bana sıkıyor lan.
Tam tam dur. Kalkan at. Kalkan at oğlum.
İyisin lan.
Abicim ölmüyor ölmüyor. Biraz aim'i arkadaşlar bayağı bozmuşlar.
Kardeşim burada canlar böyle.
Light'a çevirmişler oyunu biraz arkadaşlar. P U B G Mobile Lite'da da böyle arkadaşlar. Yani ben harbiden bunun TikTok'ta ilk videosunu gördüğümde Lite zannetmiştim. Oyuna bir girdim, ee, böyle bir şey var.
Adamlar güzel kardeşim şurada. Tepeye doğru geliyor hemen şurada işaretimde. Hmm, oyuncu mu acaba bilmiyorum.
Oyuncu lan. Değilmiş.
Kimse görmüyor.
Abicim bak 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 chat bak.
Düşmüyorlar değil mi?
Oğlum aimbot gibi yapışıyor direkt adama ya. yedi kilim var. Tamam burada bir tane bin alalım. Lan dur dur. Lan bu ne lan böyle? Çok değişik. Aa, adam oyuncu.
Burada adam var.
Gördüm adamı. Ya oyun gibi senin. beş tane attım hasar saymadı. Kafayı yiyeceğim ya. İkiler. Ya nasıl? Nasıl? Düşman satsanıza bana bunları.
Alan da var ama ha, dikkat. Geliyor sana doğru.
Bu arada keskin tek atıyor ha. Naruto.
Atsana bir bana.
Al kit attım iki tane.
Ya abi dalga geçiyor ya.
Vuralım mı? Vuralım mı deli çocuk?
Lan oğlum.
Vur vur alana düştü.
Bu ne biçim bir şey? Alan çok yavaş gidiyor değil mi?
Aynen aynen.
Çok iyisin ya. Salın salın bunları. Tamam arkadaşlar bunlar hayatsız.
Uçalım uçalım bak bak şunla şunla.
Ha şuraya gidelim uçalım değil mi? Aynen aynen.
Aynen aynen gel.
Aynen öyle arkadaşlar. dört kişi kaldı. Sıkıntı değil, hemen gidelim biz de.
Şurada.
Aa önümde.
Tamam.
Ya oyunun eğimini bok etmiştir, çıldıracağım. Bak şu yarısını ineceğim.
Enemy spotted. For real this time.
Oha çok hızlı gidiyor lan. Gel gel. Bu hala bekliyorum lan burada.
Kesin tek mi atıyor acaba?
Oğlum ses kasıyor biliyor lan bu. Ya eleman canım bir zaten.
Aa bak. Bak yere bir tane vuruyorsun.
Ne oldu?
Direkt adamı otomatik döndürüyor. Bak normal yere atıyorum.
Evet evet onu diyorum. Hayır be. Kalkan var mı?
Yaptım
Sağa sen
Zaten hiçbir şey yapamaz.
lan.
gitsene, bu eleman bende bende sal bana. Aha bir tane daha bomba. Bay lan bunu, bay bay. Bunun arkadaşı vardır burada. Tamam tut beni tut. Çok minnoşuyum arkadaşlar. Bak çok açıkta.
Bak bak şimdi koşacağım, korkacak. Bak bak. Aa, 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 aa.
Ama ölün.
Neyse.
Lan! Son kişiymiş bu.
<laughs>
Neyse arkadaşlar gördünüz zaten. Aim'i direkt bağlıyor adama.
Ama
Ya on bir kilim vardı ama livik kişi arkadaşlar. Ee, aim'i direkt bağlıyor oyuncular falan. Değişik bir şey yapmışlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay, seviliyorsunuz.
ciao.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Me, yeah, we take it outside, oh.